Şimdi kuzular şöyle oldu. Koyunun biri yavruladıydı. Evet Allah'a süt olmadı. İneklerimden emzik aldık, alat bulduk. Büyüttüm kuzularımı bayağı. Kuzunun birinin adı Fatih. Oraya ağacın dibine geldiğimde koyun mallar öyle yakınındı inekler. Anneleri de vardı. Fatih, Fatih gel oğlum, gel oğlum dedim. Kuzularım yanıma kucağıma geliverdi. O arada dedi işte bu hava çocuklarım da geldi benim. Yiğitlerim geldi. Allah başlarına gazlarından beş yokluk görmesinler.
Bunlar zaten nerede bekliyorlardı bizi?
Ben ağacın dibinden hep içtiler, kucakladılar. Yola yakınıdık şöyle. Yol oldu, nerede bileceğiz kardan? Yol görükmez, daha görükmez.
Geldiler sizi kurtardılar.
Geldiler, bizi kurtardılar, duamızı aldılar. Hastaneye getirdiler. Haydi eyvallah.
Bunlar bizi çoklar bekliyordu. Bunları teslim ettiler işte. Şimdi de bizi götürecekler Allah'ın izniyle.
Haydi, haydi Naciye dedi, eyvallah dediler. Duanı bekleriz dediler.
Yaylada şu anda 3 ev duruyor mu?
Duruyor kardeşim, duruyor. Üç ev duruyor. Birinin koyunu var. Adamın birinin, ikisinin de inekleri var.
Ya onun isim ne senin?
Benim hep yeğen dedi, yüklenen dedi, yok dedim.
Kuzuları da getirdiler değil mi Fatih'i?
Getirdiler.
Fatih'i gördün mü?
Hangisi bildi? Fatih'i verdim.
He.
Fatih, Fatih gel oğlum, gel oğlum dedim. Fatih'im geliverdi yanıma.
Biri Fatih, biri Sultan.
El bebek, gül bebek, çok iyi baktılar bizi.
Doktor hemşiresi.
Hemşiresi de, doktoru da herkese iyi baktı. Allah razı olsunlar. Allah yerden göğe razı olsunlar.
Acilci kızlar, bunlar herkes çok iyi baktı.
Devlet millet yokluk mıtlık vermesinler.
Kar bir gün önce bastırdı.
Evet.
Ondan sonra koyunlar daha önceki günlerde gitti zaten. 5-6 ineğimiz var, onlar var. Onlar sürüp gelecektik şeyden. Bir kestirip yol var yoldan. Akşamın ne zaman olduğunu bilemedik biz.
Evet. Kaç gibi kayboldunuz amcam saat tahmini?
Saatten hiç haberimiz olmadı. Ama bir baktık akşam oldu.
Baktık akşam oluverdi. Aralık çöküverdi.
Bir baktım AFAD'ın ışıkları yanır. Bağırdık, çağırdık birbirimize. Onlar bizden bir sinyal aldılar galiba. Beri doğru geldiler. Daha önce gelmedilerdi. Orada bizi buldular. Allah razı olsun. Bizi kucaklarına çıkardılar yukarıya.
Çok bir yerden göğe kadar.
Arabaya bindirdiler, getirdiler. Sağlıkçılar orada beklermiş. Yaşayan orada. Onu ilk müdahale yapıldı. Sonra işte buraya geldik. Allah devlete millete dua vermesin kardeşim.
Amin, amin.
Tamam gel alacağız gel.
Kuzum ben öldüm, kuzum ben öldüm.
Gel teyze, rahat rahat, sakin teyzeciğim. Teyzeciğim.
Tamam geldik teyze gel.
Kuzum ben öldüm.
Gel aldık aldık teyze, sen şey yapma kalk.
Gel amca yukarıda değil mi İlhan abi?
Ne?
Amca yukarıda.
O yukarıda.
Tamam. Horozu sal. Sal horozu. İlhan abi horozu.
Bunu da yapmam. Kuzum beni aradı.
Tamam teyzeciğim, onlara bir şey olmaz. Sen gel, sana bir şey olmaz.
Şunu alsana Kemal. Alamayacağım. İlhan abi şunu alabilecek misin? Abi sen bunu al.
Kuzum ben öldüm.
Gel. Gel. Öyle aldık seni, sakin ol.
Kuzum ben öldüm.
Kalkabildin mi?
Kalkabildim.
Gel.
Durun da
Tamam. Sen iyisin. Onlara tekrar geleceğim ben. Sen gel.
Gel. Kuzum ben öldüm.
Gel gel gel.
Kuzum ben öldüm. Kuzum ben öldüm.
Gel.
Kuzum ben öldüm.
Gel. Gel. Gel amcanın yanına otur.
Tamam amca gel otur bakalım şöyle. Senin adın ne? Gel bakalım Mustafa amca.
Yan taraftan abi gel.